Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. T Y T Nasıl Yapılır kampımız bomba gibi devam ediyor. Kitabımız yanımızda. iki bin yirmi ikinin ne yapacağız? T Y T iki bin yirmi ikinin yirmi birinci ve yirmi üçüncü sorularını çözeceğiz. Artık böyle nokta atışlarla devam ettiriyoruz kampı. Artık son anlara geliyoruz. Bakalım hangi soru gelmiş iki bin yirmi ikide yirmi bir, yirmi iki ve yirmi üçüncü soruda ve biz bunlara hangi örnek soruları yazmışız? Hangi rehber sorularla karşınızda olmuşuz? Ve daha önemlisi bu soruları nasıl hızlı çözebiliriz? Şimdi onu konuşacağız. E o zaman haydi başlayalım. Evet, sorumuz geldi arkadaşlar. Şimdi heyecanla gerek yok. Tamam, ben heyecanlanmış olabilirim ama sen rahat ol hocam. Şöyle bir bakıyorsun soruya. yirmi birinci soru bakın nasıl gelmiş. Hangisine ulaşılabilir? Şimdi iki yollu çözülebilir hocam. İki tane taktiği var. İster şıklardan gider anahtar kelimeleri alırsın. Görür görmez yapıştırırsın. İstersen de hocam ben metni okuduğum zaman anahtar kelime avına çıkabiliyorum. Bazı önemli vurguları yakalayabiliyorum diyorsan metinle başlayabilirsin. Ben iki yoldan da çözeceğim. Hangisi hoşunuza giderse, hangi taktiği beğenirseniz onu kullanın, olur mu? Hadi isterseniz bakalım. Ne diyor? Mesela burada metinden başlayalım. Hangisine ulaşılabilir sorusu gelsin. bin dokuz yüz yirmi bir yılında Franklin Roosevelt o dönemde çok büyük salgın halinde olan çocuk felcine yakalandı. Hastalığı yenmesine rağmen bacaklarına gelen felç yüzünden yaşamının geri kalan kısmında bir daha yürüyemedi. Siyasete dönmeye karar verdiği zaman çevresindekilerinin onay, çevresindekilerin onay yapamayacağını söylemesine aldırmadı. Engellemeleri kabul etmedi. Seçimlere katılan Franklin Delano Roosevelt rakibini ezici bir zaferle mağlup ederek Amerika Birleşik Devletleri'nin otuz ikinci başkanı oldu. En uzun süre görev yapan A B D başkanı olan Roosevelt iki dönemden fazla görevde kaldı. Tarihsel sıralamalar onu en büyük üç Amerikan başkanı arasına koyar. Şimdi engellemeleri kabul etmedi. Aslında burada vurgu bu. Yani bir şeyler yapmaya çalışıyor. Fiziki ya da başka türlü hiçbir engeli kabul etmiyor. Olması gereken değil mi? Olması gereken inşallah. Yani böyle olunmalı, böyle olunmalı, hayata tutunulmalı. Bunu anlatıyor. Eyvallah. E şimdi biz bunu anladık. E o zaman hangisine ulaşılabilir? Gelin beraber bulalım. Adana. Siyasete atılmadan önce kamuoyu, ya bu siyaset falan değil abi. Burada siyaseti anlatmıyor aslında. Okumaya devam etmeye gerek yok. Ya burada başkan olmak için şunu yapmak lazım falan. Bu değil. Bu mesaj bu olamaz ya. Bu, bu metinden bunu çıkaramayız ya. Amerika başkanı olmak için aslında insanların... Hayır, bu değil mesaj. Yani mesaj bu olmamalı. Buysa da yanlış bu. At gitsin çöp bu. Böyle olmaz. Bursa'ya gelelim. Engelli olmak, hayata tutunmak ya da başarı hikayesi yazmak için bir engel değildir. Budur işte. Durumun ne olursa olsun, ne engelin olursa olsun bir büyük başarı hikayesi yazabilirsin. Bunu söylüyor bu adam bize, bu metin bize. E Bursa cepte. Hocam Ceyhan çöp. Denizli Edirne tamamen çöp. Bitti. Azıcık eminsen yapıştırıyorsun cevabı. Boş bırakmak yok arkadaşlar, bunu unutmayın. Sınavda azıcık eminseniz, iki şık arasında kalmışsanız artık kesinlikle iki şıkka indirdikten sonra boş bırakmamalısınız. Hangisine ulaşılabilir diyor. Gelin isterseniz bir de buradan devam edelim. Mesela bu sefer de şıktan gidelim. Hangisi hoşunuza giderse. Yayın evleri yıllar içerisinde kazanmış oldukları tecrübelerden yola çıkarak kitabın kalitesini anlayabilir. Tamam, kitabın kalitesini <coughs> anlamak. <coughs> Eyvallah hocam, anladım. Güzel. Önemli olan şey bir kitabın ne kadar çok sattığı değil, kaç okuyucu derinden etkileyebildiği, derinden etkilemek. Güzel.
Yazarlar yayın evi seçimlerini yaparken kendileriyle ortak edebi anlayışta bulunanları tercih ederler diyor. Ortak edebi anlayış, eyvallah, sıkıntımız yok. Kararlarımızda te- tekrarlayan olumsuzluklardan ders çıkartarak çıkmaz yollarda vakit kaybetmemeliyiz. Tamam, ders çıkarmak vurgusu var burada da, güzel. İsteklerimiz için yılmadan devam edersek bize başta sunulmayan başarı elbette kapımıza gelecektir diyor. Yılmadan devam etmek. Şimdi şıklara baktım. Bu benim yaklaşık kırk kırk beş saniyemi aldı belki, değil mi? Burada duruyorum çünkü ekrana bakıyorum, tekrar çiziyorum falan. kırk kırk beş saniyemi aldı. Sınavda biraz daha seri bakacaksın. Biraz daha dikkatlisin. yirmi beş otuz saniyelik bir süreç. Şıklardan gitmenin şöyle bir avantajı var. Belki soruyu daha ilk cümleden çözeceğiz. Bilmiyoruz. Çünkü görür görmez belki Ceyhan diyeceğiz, Edirne diyeceğiz. Bir şekilde uçacağız cevaba. Belli değil. Belki de son ana kadar okuyacağız. Ama bir dakikanın altında çözeceğimiz garanti arkadaşlar. Gelin bakalım beraber. Dünya edebiyatında bugün birer başyapıt sayılan pek çok eser yayın evleri tarafından reddedilmiştir. George Bernard Shaw ünlü olmadan önce yazdığı beş romanla tam tamına altmış yayın evinden red almasına rağmen pes etmez. Yani yılmadan devam etmek. Ben buraya kadar okudum. Daha henüz şuralarda doğru cevabın Edirne olduğuna yüzde yüz ulaştım. Eğer metinle başlasaydım bir kere metni baştan sona okuyacak mıydım? Evet hocam, yüzde yüz değil mi? Doğru bir anahtar kelime tahlili yapabilecek miydim? Yani seçimi, avı yapabilecek miydim? Bilmiyoruz. Belki yanlış anahtar kelime seçecektim. Doğal olarak şıktan gitmek daha sağlam. Ama hocam yani ben çok alıştım metinle başlıyorum diyenler bozmasınlar. Metinden de anahtar kelime avına çıkabilirler. Burada çok netti cevabımız, gayet net. Gelelim mesela buna. Hadi bunu da metin üzerinden çözelim. Hangisine ulaşılabilir? Lütfen alışkanlık haline getirin. Yani görmüş olsanız da yuvarlak içine alın şu soru tarzını. Lütfen soru kökünü yuvarlak içine alın arkadaşlar. Bunu alışkanlık haline getirin, olur mu? Hadi beraber bakalım cevabımız ne olacak? Gizli Sayılar filmi olağanüstü zeka ve yeteneklere sahip üç kadının kadın olmaları, hatta siyahi bir kadın olmaları sebebiyle sosyal dışlanma ve eşitsizliğe maruz kalmasını anlatır. Tamam. Sosyal dışlanma, eşitsizliğe maruz kalma. Güzel. NASA'nın önemli projede bu kadınların yeteneğine ihtiyaç duymasıyla işler değişir. Vesairenin şefi neden olan beklediği performansta çalışmadığını sorduğunda vesaire ona uymak zorunda kaldığı ayrımcı kuralları sıralar. Peki şef ne yapar dersiniz? Bütün kuralları herkesin gözü önünde kaldırır ve bu bir başlangıç olur. Filmin sonunda üç siyahi kadın da cinsiyet ve ırk ayrımcılığına karşı koyarak çalışmalarının karşılığını alır. Evet, ayrımcılığa karşı koymak, yukarıda dışlanma ve işte eşitsizliğe maruz kalma gibi vurgular vardı. Belli ki biz bunu anladık, bunu aldık, bu mesaj olarak geldi bize. Hadi isterseniz hemen bakalım şıklara ne diyor? Yapılan haksızlıklara dur deme cesaretini gösterebildiğimizde tarihin akışını değiştirebiliriz. Hiç fena bir cevap değil, hiç fena değil. Yani bu çok oldukça güçlü. Dur dedi ve bu adamlar anlayışı değiştirdi, bu kadınlar anlayışı değiştirdi, bitti. Bir anlayış, belli bir anlayış vardı. Bunlar şöyledir, bunlar böyledir diyorlardı belki de yeteneklerine vesairelerine bakmadan. Ama karşı koydular, durdular, bizim bir yeteneğimiz var. Bizim başka özelliklerimizle değerlendirmemiz doğru değil dediler ve şüphesiz ki başarılı oldular. Yani Adana oldukça güçlü. Bazı fikirlerimizi kendimize saklayarak yüksek sesle dile getirmemeliyiz. Bakın arkadaşlar, daha önce konuştuk.
Yani Adana çok güçlü olmasına rağmen Bursa'yı en kötü Ceyhan'ı okuyacağız. Çünkü direkt Adana geldiği zaman, olduğu zaman cevap zihin diyor ki lan burada bir sıkıntı var ya. Böyle olmamalı. Bu sorunun cevabı Adana olmamalı. Değildir diyorsun değil mi? Ama mesela cevap Bursa olsaydı ben çoktan işaretlemiştim ya. Adana'ya bakacaktım, olmadı. Bursa oldu. Çat çekerdim onu. Ama cevap Adana olunca diyorsun ki lan bir Bursa Ceyhan'ı da işaretleyelim. Bir okuyalım daha doğrusu. Bursa'yı eledim hocam. Yani yüksek sesle dile getirmek yok burada. Toplumsal doğrular her birey tarafından özümsenerek diğer kuşaklara aktarılmalıdır. Her birey vurgusundan ziyade burada kadın olmalarının aslında ön plana atıldığını görüyoruz. O zaman devam etmeye çok gerek yok. Adana oldukça yerinde. Evet, T Y T iki bin yirmi birde ilk üç soruyu çözdük. yirmi birinci soruya değil mi? Yanlış söylemeyelim. Evet, yirmi birinci soruyu hazırlayan. Gelin yirmi ikinci soru neymiş? Ona nasıl hazırlık yapacakmışız? Bir de onu görelim. Evet, ne diyor hocam? Hangisine ulaşılabilir? Hemen bakalım. Mesela metinle gidiyorum bu sefer. Hemen hepsini görelim. Selçuklu Osmanlı dönemlerinde sağlık hizmetleri çoğunlukla vakıflar üzerinden sunulmaktaydı. Ancak Türk toplumunun bu hizmetlerden yararlanması mümkün değildi. Çünkü hizmetler saray ve asker odaklı ilerlemekteydi. Dönemin koşulları doğrultusunda da özel hekimlik gelişmiş durumdaydı. Maddi olarak yeter gücü olanlar on dokuzuncu yüzyılın sonlarına kadar evlerinde özel hekimler tarafından tedavi edilir ve bakım hizmeti hizmet alırlardı. Ve bakım hizmeti alırlardı. Güzel. Cumhuriyet'in ilanı ile birlikte sağlık birinci konular arasında yer almıştır ve vakıf hastaneleri kurulmuştur. Evet, bu son kısım aslında bize biraz mesajı vermiş oldu. Sağlık noktasında nasıl bir gelişme yaşandığını aslında göstermiş oldu değil mi? Hemen bir bakalım hangisine ulaşılabilir. Cumhuriyet'in ilan edilmesinden, ilan edilmesinden sonra ilk vakıf hastaneleri açılmıştır diyor. Yani ilk ilanı ile birlikte sağlık birinci konular arasında alınmış ve vakıf hastaneleri kurulmuş. İlk vakıf hastaneleri açılmıştır söylemek zor arkadaşlar. Daha önce belki açıldı ama Cumhuriyet döneminde vakıf hastaneleri açılmaya devam etti de olabilir bu. Selçuklu hükümdarları zamanında sağlık alanı ordu harcamalarının gölgesinde kalmıştır. Ordu harcaması ile ilgili bir şey yok yukarıda değil mi? Bakıyorum şöyle bir. Evet, ordunun O'su bile yok. O harfi yok yukarıda, Allah'ını seversen. Devam! Uyan lütfen. Türkler tarih boyunca sağlık sektöründe vakıf kuruluşlarından da destek almıştır. Evet, evet, evet. Vakıf vurgusunu yaptı zaten. Vakıflar üzerinden sunulmaktaydı diyerek sonlara doğru da zaten vakıf hastanelerinin kurulmuş, açılmış olmalarına vurgu yaptı. Her şey yolunda hocam. Doğru cevap kesinlikle hop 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 Ceyhan olacak. E o zaman tamamız hocam, bomba gibi gidiyoruz. Gelsin hocam bir ikinci sorumuz. Ulaşılabilir sorusu. Hadi yine metinden gidelim. Diller ortaya çıktıkları andan itibaren çeşitli bakımlardan sürekli değişime uğramışlardır. Bütün dillerde olduğu gibi Türk dilinin de farklı lehçelerinde birbirinden bağımsız pek çok fonetik değişim ortaya çıkmıştır diyor. Fonetik yani sessel, işitsel. Devam edelim lütfen. E ne diyor? Türk lehçeleri arasında birbirine yakınlıklarıyla bilinen Türkiye Türkçesi ile Azerbaycan Türkçesi arasında da fonetik bakımdan birçok farklılık vardır. Uzun bir zaman dilimi içinde ortaya çıkan bu farklılıklar ünlü düşmesi, ünsüz düşmesi, değişmesi daha doğrusu, ses düşmesi, ses türemesi, ünsüz ikizleşmesi, göçüşme ve benzeri alanlarda görülmekte. Aslında diller arasında farklılıkların ses olaylarında kendini gösterdiğini söylüyor. Hemen bakalım arkadaşlar. Türkiye Türkçesi ve Azerbaycan Türkçesi zamanla özellikle ses olayları bakımından birbirinden farklılaşmış. Evet, ulaşılabilir soruyor bu adam bana zaten. Hangisi verilmek istenen mesajdır falan demiyor. Bu gayet bariz, gayet açık bir cevap. Doğru cevap Adana, Bursa, Ceyhan'ı okumadık bile bakın az önceki vurgudan dolayı hiç ihtiyaç duymadık. Çok netti çünkü.
E gidelim buraya. Hemen bakalım arkadaşlar cevabımız ne olacak? Gelin isterseniz yine metinle gidelim. Aynı taktikle çözelim. Tarih boyunca insanlık yemek yeme kültürü ve adabını sürekli olarak geliştirmiştir. İlk dönemlerde basit beslenme ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla başlayan yemek yeme alışkanlıkları tarım devrimi ve medeniyetlerin gelişmesiyle birlikte daha karmaşık ve sofistike bir hale gelmiştir. Yemek yeme adabı dünyanın farklı bölgelerinde farklı kültürlerin etkisiyle şekillenmiştir. Asya kültürlerinde genellikle çubuklarla yemek yenir ve yemek paylaşımı yaygındır. Orta Doğu'da yemek yeme adabına misafirperverlik ve paylaşma ön plandadır. Avrupa'da çatal ve bıçak kullanımına özen gösterilir ve sofradaki herkes herkese ortak yemekler ikram edilir. Yani yaşadığın yere göre, topluma göre, coğrafi yapıya göre, aslında bulunduğun yere göre senin kültüründe de değişiklik oluyor diyor. Bu kadar, bitti. Hemen bakalım cevabımız ne olacak? A mı, B mi, C mi? Yemek yeme adabı kültürden bağımsız olarak ortak bir çizgide ilerlemiştir. Hayır abi, ortak bir çizgide ilerlemedi. Her metin, daha doğrusu her millet diyelim ona, farklı farklı anlayışlarla karşımıza gelmiş değil mi? Geçtim. Yiyeceklere erişimin kolaylaşmasıyla birlikte yemek yeme alışkanlıkları olumsuz yönde etkilenmiştir diyor. Olumsuz yönde etkilenme yok. Kültürden kültüre farklılık olduğu söyleniyor. Canlan lütfen, uyuyorsun. Uyuyorsun ya. Vallahi uyuyorsun Canlan. Ceyhan, modern toplumlarda değişen yemek yeme alışkanlıklarıyla kültürler arasındaki farklar kesin hatlarla ayrılmıştır. Saygı duyuyorum buna da. Yemek yemek, yemek kültürü daha doğrusu her millette farklı bir yol izleyerek ilerlemesine rağmen bu kültürlerdeki ortak payda yemeği paylaşmalarıdır diyor. Yani buna ulaşmak mümkün arkadaşlar. Paylaşım daha ön planda vurgusu yapılmıştı, değil mi? Çok net. İlk başta da zaten paylaşım vurgusu yapmıştı. Sonra bir daha bir daha paylaşımın ön plana çıktığını söyledi Asya ülkelerinde vesaire de şurada burada. Yani paylaşma odak noktasıydı. Denizli'ye ulaşmak mümkündü. Evet, çıkmış soruyu hazırlayan son sorumuz. Dördüncü sorumuzdayız arkadaşlar. Hemen ona bakalım. Bahçe yapımı yüzyıllar boyunca pek çok imparatorluğu etkisi altına almış. Farklı imparatorluklar bahçeleri sayesinde estetik ve kültürel değerlerini yansıtmıştır. Eyvallah. Pers İmparatorluğu'nda bahçelerde dört bölüme ayrılan ve cenneti simgeleyen geometrik düzenlemeleriyle su kanalları kullanılırdı. Roma İmparatorluğu'nda bahçeler, sütunlar, heykeller, su fıskiyeleri ve havuzlarla zenginleştirilip doğayı kontrol etme gücünü yansıtırdı. Özellikle İran ve Endülüs'te suyun ve dört bölmeli düzenin merkezde olduğu cenneti temsil eden bahçeler yaygındı. Granada'daki, Granada'daki, evet güzel, Granada ne demek? Granada'da, evet. Granada'daki dikkat Elhamra Sarayı bunun çarpıcı bir örneğidir diyor. Granada, dikkat, hemen bakalım. Tarih boyunca hüküm sürmüş her imparatorluk bahçe düzenlemelerine önem vererek görkemli ve zamansız bahçeler inşa. Zamansız çok iyi ya. Of, kelimeye bak. Zamansız, ben size söyleyeyim arkadaşlar, bakın zamansız iki bin yirmi beş sorusu olmaya çok aday. Sorusu olabilir. Zamansız demek çağlar aşırı demek aslında. Yani zamanı yok. Yani öyle bir ayakkabı giymiş ki mesela zamansız. Her dönemde giyilebilir. on yıl sonra da giyilir, yirmi yıl önce de giyiliyordu. Zamansız bir ayakkabı bu.
Yani bunun zamanı yok. Şu döneme ait diyemiyorsun diyor. Tamam, bunu söylemeye çalışıyor. Bahçelerle uğraşan kişilere de bahçelere gösterilen saygı gösterildiğinden bu kişiler halkın arasında ayrıcalık, ayrıcalıklı konu nereden çıktı Allah aşkına? İmparatorluklarda yer alan bahçeler genellikle sadece estetik zevkin göstergesi olmayıp bir simge olarak kullanılır. Evet, yani ilk başlarda belki öyleydi ama estetik ve kültürel değerleri yansıtıyordu. Sonrasında artık bir simge haline geldi. Neyi yansıttığının çok ötesinde olmazsa olmaza dönüştü. Ceyhan o anlamda çok daha güçlü bir soru olmuş, cevap olmuş. Peki hocam uzattık. Adana'yı çizdim, Bursa'yı çizdim, Denizli'yi çizdim, Edirne'yi çizdim. Ceyhan'ı yuvarlak içine aldım. Her şey yolunda. Hadi gidelim isterseniz yirmi üçüncü soruya. Evet, sorularımız geldi. Ne diyor? Bu parçaya göre kompulsif farkındalığı bilinçli farkındalıktan ayıran temel unsur aşağıdaki hangisidir diyor. Bilinçli farkındalık bireyin mevcut anı, metinden de gidebiliriz, şıklardan da ikisi de olur. Yeter ki anahtar kelime avına çıkın. Boş okursanız ikisinden de cevaba gitmek mümkün olmaz. Dikkat, hemen bakalım yirmi üç sorunun cevabı ne olacak? Bilinçli farkındalık bireyin mevcut anı yargısız ve açık bir şekilde gözlemleyerek duygu ve düşüncelerinin farkında olmasıdır. Anda kalmayı, düşünceler ve duygular üzerinde kontrol kazanmayı hedefler. Kompulsif farkındalık ise kişinin bir duruma veya düşünceye sürekli ve istemsiz bir şekilde odaklanarak kontrolsüz ve takıntılı bir hale gelmesidir. Kompulsif farkındalık, bilinçli farkındalığın aksine rahatlatıcı ve özgürleştirici değil. Bak burada bir kıyas yapıyor. Burada bir kıyas yapıyor. Zaten sorumuzda demişti ya, kompulsif farkındalığı dikkat, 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 evet dikkat. Bilinçli farkındalıktan ayıran, bak ne diyor? Kompulsif farkındalık, bilinçli farkındalığın aksine rahatlatıcı ve özgürleştirici değil, genellikle kaygı yaratıcıdır diyor. Bu fark birinin gönüllü ve dengeli, diğerinin ise zorlayıcı ve kısıtlayıcı olmasından kaynaklanır diyor. Her şeyi söyledi artık. Baya baya cevabı söyledi değil mi? Bireyin kontrolü ve istek, isteği dahilinde gerçekleşmesi, dikkat. Kompulsif farkındalıkta bilinçli farkındalığın aksine diyor bakın yukarıda. Rahatlatıcı ve özgürleştirici değil, genellikle kaygı yaratıcı olması. Bak önemli burası. Duygular üzerinde odaklanmasını sağlaması güzel. Bireyin kendisini daha iyi hissetmesini hedeflemesi, istemsiz bir şekilde gerçekleşerek kaygı uyandırması. Evet, yani ne demişti? Kaygı yaratıcı olması. Yani sonlara doğru zaten vurguladı bunu. Denizli çok net bir cevap. Edirne'yi okumak büyük hakarettir. Büyük ayıptır. Saygı duyuyoruz. Anda kalmaya amaçlaması fena değilmiş bu arada. Yani anı değil mi, yargısız yaşıyor olması, ama son kısımdaki vurgu bariz bir şekilde diğerinden, yani bilinçli farkındalıktan ayırdı. Tamam. Hadi devam edelim arkadaşlar. İkinci sorudayız. Bu parçaya göre diyor tezhip sanatını hat sanatından ayıran temel unsur. Bakın arkadaşlar bu yirmi üçüncü soru mantığı T Y T'de aynen böyle geldi. Bir şeyi bir şeyden ayıran temel unsur, ana mantık gibi geldi. Biz de bu soruları ona göre yazdık. İçiniz rahat olsun. Tezhip sanatını hat sanatından ayıran temel unsur. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Hemen gidelim bakalım cevabımız nedir? Adana, Bursa, Ceyhan, Denizli, Edirne'den bir tanesi. Tezhip ve hat sanatı İslam sanatının önemli dalları arasındadır. Ancak amaçları ve uygulama biçimleri farklıdır. Hat sanatı Arap harfleriyle yazılan yazının estetik bir biçimde düzenlenmesidir. Hat sanatçıları harflerin güzelliğini, oranlarını ve düzenini ince bir şekilde işleyerek anlamı sanatla buluşturur. Tezhip sanatı ise yazıların etrafını altın, bitkisel motifler ve desenlerle süsler. Hat sanatında anlam ve harflerin yapısı ön plandayken tezhipte görsellik ve süsleme önceliklidir diyor. Ya evet, burada biraz süse sanki vurgu yaptı. Onu çok net anladık.
Harflerin formlarını kullanarak estetik eser olması, kullanan estetik eser olması, desenlerle gerçekleştirilen süsleme sanatı olması. Evet, süs süs süs, yani baştan sona süsleme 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 diye vurguladı zaten. Doğru cevap kesinlikle Bursa olacak. Üçüncü ve son sorumuza gelelim. Bakalım burada ne söylüyor? Etik kavramını ahlaktan ayıran temel unsur. Etiği ahlaktan ayıran temel unsur. Hemen bakalım arkadaşlar cevabımız ne olacak? Ahlak ve etik birbirleriyle, birbiriyle karıştırılsa da aralarında önemli farklar vardır. Ahlak, bireylerin toplum, kültür ve inanç sistemlerinden aldığı doğru ve yanlış değerleri ifade eder. Etik ise ahlaki ilkelerin analizini yapar ve evrensel ilkelere dayanarak neyin doğru ya da yanlış olduğuna karar verir. Kant'ın etik ilkeler evrenseldir, ahlak ise topluma göre değişir sözü etik ve ahlak arasındaki temel farkı bak burada söylüyor, net bir şekilde ortaya koyar. Ahlak kişisel ve özneldir. Etik nesnel ve tartışmaya açıktır diyor. Saygı duyuyoruz. Hemen cevabımıza gidelim. Kişiler arası değişkenlik gösterebilmesi, toplum normları çerçevesin, çerçe, evet, çerçevesinde oluşması, tartışılmaz düşün, tartışılmaz düşünce kalıplarıyla ortaya çıkması, kültürel ve dini değerlerden beslenmesi, evrensel ilkelerle toplumun bağımsız var olması. Evet, aslında etiği ahlaktan ayıran şey bu. Ahlak şey, etik, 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 etik daha evrensel. Ahlak biraz daha toplumsal değil mi? Sınırlı yani. Diğeri daha sınırsız, herkese hitap ediyor gibi. Doğru cevap kesinlikle Edirne olacak. E o zaman saniyesinde cevaba gidiyoruz. Hiç sıkıntı yaşamıyoruz. Her şey yolunda. Güzel gidiyor arkadaşlar. M S U çok güzel bir ölçüt oldu bizim için. M S U çok önemli, çok güzel bir ölçüt oldu bizim için. T Y T noktasında ortalama kaç dil bilgisi geleceği sınavın biraz daha böyle rahat mı, zor mu, kolay mı olacağı vurguları, vurgularını da bize hatırlatmış oldu. Teşekkür ediyoruz. Bir de siz girdiniz zaten, çoğunuz girdiniz. Sıralamanıza bakın bakalım ne durumdasınız? Kimler ne kadar çalışıyor? Gerçekten yaptığınız dershane denemeleri, evde yaptığınız denemeler, çözdüğünüz tüm sorular, izlediğiniz videolar ne kadar sizi uçurmuş onu da görmenizi istiyoruz. E o zaman bir sonraki videoda görüşeceğiz. Bir iki gün arkadaşlar bu kitap bitecek. Kitabımızı hemen gösterelim, hangi kitap hocam? Bu kitabımız T Y T Nasıl Yapılır kitabımız bir iki güne kadar bitiyor. Haberiniz olsun. Hadi kolay gelsin.